Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Piano Fire ikiyi oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Arkadaşlar iki saat bu şarkı çaldı da özür dilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah be. Tıklayamadım. Evet arkadaşlar, hemen.
La vida, la vida es un carrusel.
Ah.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Ah. Evet arkadaşlar, başka bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, trafik Rider'a geldik. Arkadaşlar motorlarımı da göstereyim. Bakın arkadaşlar, böyle motorlarım var. İşte anladınız siz. Öyle işte. Hemen. Evet arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Arkadaşlar benim bazenleri on kilometre gittiğim bile oluyor. Arkadaşlar şimdi on kilometre gitmeye çalışalım bakalım. Tabii gidebilirsek. Ama ben birazcık yavaş gidiyorum bu hızlarda. Ah, kaç kilometre? Ah be. Azmış.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün doğum günüm. Sizler hediye için sadece abone abone olun. Ben ben sizden başka bir şey istemem. Vallahi hiç evime gelip bana evimi bulup bana hediye vermenize hiç, hiç gerek yok. Sadece sen, siz benim videolarıma like atıp abone olup zil tuşunu açarsanız hem videolarımdan daha önce siz haber haberdar olursunuz. Bir de şey olur. Bir de bana çok çok mutluluk verir, vermiş olursunuz. Bir de çok çok güzel hediye sizden. Evet arkadaşlar, hemen yavaş o. Arkadaşlar bunun da freni iyi tutuyormuş he. Evet arkadaşlar, bunun arkasından geçiyoruz vallahi çarptım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz hemen. Arkadaşlar tekel gidiyorum ben. Yani bir elim boşta gerçekten. Aa, çarptım. Bence bir üç kilometre olmuştur. Evet. İşte gidiyorum. Bir şey inanamam. Arkadaşlar bugün kaleci oldum. Ayağım sürtüldü yere. Ah. Ah. Acıyor zaten. Ah, çok acıyor. Arkadaşlar bilirsiniz ya o acıyı. Herkes mutlaka yaşamıştır.
Evet arkadaşlar, beş kilometre sür görevi tamamlanmış. Aa! Üf ya, üf ya. Ters düz takla düşman hakla boş boş durma videomu like'la. Ters düz takla düşman hakla boş boş durma videomu like'la like'la like'la. Evet arkadaşlar, hemen gidiyoruz. Arkadaşlar son hızıyla şov yapıyorum şu an. Ah! Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.